Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Car Parking 3D mobil oynuyoruz. Hemen video modunu alalım. Böyle iyi. Ondan sonra ne yapsak ne yapsak. Bugün dağlara çıkalım istiyorum. O yüzden bir saniye basalım. Bu arada biraz telefondan çektiğim için biraz kasabilir. Şu an oluyor gördüğünüz üzere. O yüzden kusura bakmayın. Yakında bilgisayar almayı düşünüyorum. Evet, basıyoruz. Bu arada Brawl Stars için açıklama yapmam gerekiyor. Ben telefonla videoyu çekmiştim. 25-30 dakikalık bir şeydi. Videoydu. Salak telefon kaydetmemiş. Bütün video boşa gitti. O yüzden gelmedi. Bunu attıktan sonra Brawl Stars ki yarın falan gelir diye düşünüyorum. Ay anam. Tam küfür yok, küfür yok. Bu arada ben bu arabayı Mitsubishi L200'e benzettim. Buradan bize aynısına var. Fotoğrafı şuraya bir yere koyarım herhalde. Plakası da gerçek plakası arabanın o L200'ün bu arkadaşlar 35 CPL 297, İzmir'de yaşıyoruz. Ben bilgiyi neden verdim şimdi? Allah kahretmesin ya. Ya bu telefonu parçalayacağım şimdi, niye kasıyor? Anan. Aha düştük. Şimdi moddan çıkalım. Nasıl çıkıyorduk? Heh. Garaj. Şimdi size Lambo'mu göstereyim. Lambo. Yüklenirse tabi. İnterneti kapattım arkadaşlar. Oyuna giriyoruz tekrar. Hemen size Lambo'mu göstereyim. Bu ne oğlum bunlarla? Aha, Bugatti'm de var. Lambom da var. Her şeyi fullledim ben bunda. Bunun jantları niye yeşil? Bu olmaz. Bekle, jantlar nerede ya? Altın rengi yaptım arabayı bu arada.
Yok, bu olmaz. Siyah yapalım ya. Bu olmaz. Yok. Cırt cırt cırt. Bu ne lan? Cırt cırt. Of, çok yakıştı. Şöyle bir bakalım. Yandan bakalım. Bu ne lan, kırmızı. Bunun alt rengi şeyi nerede ya? Ben geçen onu yapmıştım. Bu ne oğlum? Of, çok iyi durdu. Ben bunu aldım. Hoppa. Bugatti'mde çok şey yok. Çünkü bu arabayı sevmiyorum. Bok gibi. Bunu multiplayer'a mı girelim ya? Multiplayer. Evet, multiplayer'e girelim. Hadi be, bağlan artık. Aa, multiplayer'e giremeyiz çünkü internet kapattık, hatırladık. Şehre gidelim ya, akalım. Of, şu arabaya bak. Lan ben diyorum niye kayıyor bu, drift modundaymış. Tabi siz ilk defa görüyorsunuz bunu. Bir yıldır ben de bu araba sanki gerçek hayattaymış ya. Hoppa. Ama biz yarış modunu alalım. Yarış modunda akıyor çünkü. Şuna bak. Bir de nitroyu açtık mı? 300 300. Aha. Lan duvara girdik. Dur bir dakika, video modunu almayı unuttum. Video modu tam bu olsun. Bas. Bas. Şimdi gireceğiz. Hayır. Uf. Oha. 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 İlk defa duvarın içine girdim. Nasıl düzenliyorduk oğlum bunu? Heh. Tamam dur, tekrar video modu. Heh.
Anne girmesene. Ya kayıt alıyordum anne.
Tamam.
Evet arkadaşlar, internet kesildiği için oynattı. Ama geri ama bir dakika ya, çık şundan. Drift, ay drift modundaymış yine. Video modu. Hı. Yine video modundan çıksak mı ya? Çık oğlum, devam işte. Çıkmayacak buradan. Biraz sesli konuşmaya çalışıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar bu arada desteklerinizi arttırın çünkü canlı yayın açmak istiyorum. Ama 50 aboneye gelmem gerekiyormuş. Lütfen bir 100 abone falan yapabilir miyiz? Bas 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 bas. Nitro nitro, hayır hayır, nitronun sırası değil. Çık ya. Süspansiyon. Süspansiyonları arttır. Ya da arttırma. Düşür. Oy. Kamber. Kamber ne? He, tekerleklerin şeyi. Tamam, böyle olsun. Teker offset. Oha lan. Böyle araba gitmez. Tamam, böyle iyi. Teker offset. Onu yaptık zaten. 6. Jantları zaten taktık. Rüzgarlık model 19 tabii ki de. Performans da turbosu. Lan ne oldu? Turbo full. Bakın. Turbo full. Full turbo. Bu da fren full.
Burada bak maksimumumuz hala dolmamış. Onu nasıl yapacağım ki? Neyse. Girelim kariyer. Bakalım araba gidecek mi? Yine trafiğe, ay, şehre gidelim. Araba çok iyi gidiyor ha. Ama vites atmakta zorlanıyor. Yok, zorlanmıyormuş. Oha, çok iyi gidiyor araba. Araba böyle çok iyi bu arada. Oha, oha. Siz görmemiş olabilirsiniz ama ağır çekime alın. Bu ağacın içinden geçtim. Ağacın içinden geçtim. Ama öyle deyince şey oldu ya, tövbe tövbe. İçeri görüntü mü alsam? Evet. Of, içerisi çok iyi ya. Oy. Ananı. Hayır. Hoppa hop. Birazdan videoyu kapatırım herhalde çünkü neden kapatırım bilmiyorum. Ama sonunda eğlenceli bir şey olabilir. Ya üf.
Arkadaşlar annemden zorla markete götürüyorum. Yani market değil de bak. Bak bu da bizim araba. Göstereyim. Ay pardon. Bu da bizim araba. L200. Evet gidiyoruz. Bakkalları çekeceğim ama kamerayı aşağı indireceğim. Şöyle şifreyi görmeyin, şifreyi görmeyin. Burada da ben varım ama gösteremiyorum. Geldim. Magnum alacağım. Klasik alalım. Hangisini alsam ya? Allah. Mandalinalı. Mandalinalı.
Ya aşağıda derenin içinde bunların yeri ya.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Bizim buradaki çift köprüden çıkıp çıkarken gidiyor.
Bir tane poşet olsun abi.
Hayır bu değil, burada
Ne vereyim?
Poşet.
burada. Gidince sağda bir yerde bunların yeri sanki.
Batı çıkışını biliyorum. Otoban çıkış yaptılar ya.
Abi orayı biliyorum. Sen buradaki çıkışı biliyor musun?
Biliyorum.
Çift tünel var bu arada.
Evet.
Kaç?
Oradan gidiyor.
Kaç? Ha, 95.
95.
Manavya giderken hemen aşağıya sağa inerken bir otel var orada.
Bir daha biz geldik abi.
Aşağı otel.
Restoran var ya. Tamam.
Oradan aşağı iniyor.
Sağdan mı?
Evet.
Kolay gelsin.
Baba, restoranın sağından aşağı iniyor.
Gel aldım. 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 Oho oho. Anladık. Tamam. Küfür yok, küfür yok. Para da elimde kaldı. Allah kahretmesin ya. Şu arabanın güzelliğine bakın oğlum. Professional.
Evet, eve gidiyoruz. Bak burada kediler var. Nasıl yakınlaştıracağız ha? Ama bizden korkuyorlar bakın. Korkuyorlar. Biri arabanın altında yatıyor. Ama normal çeviremiyorum. Heh.